Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Devasa bir video. Ligin bitiriş videosuyla karşınızdayız hocam. Yanımda kimler var? Şampiyonlar şampiyonu, Mısır'ın sultanı, Vahşi Kelebek, Koki FC. Hoş geldin Tolga.
Hoş buldum abi.
Bir de lige sonuncusu bizim şey var işte, Eren Karayılan var.
<laughs>
Hoş geldin lan, yine yangınlar yine ben.
Şey mi dostum? Ne haber abi?
Hocam ligimizi bitirdik. Güzel bir sapasağlam lig oldu. Belki sonuçları koyar. En son maçta da güncelle Arda'cığım. Ligin sonunda Sayın Tolga Bekdemir şampiyon oldu. Koca bir alkış istiyorum. Tolga Bey, şampiyonluğunuz için tebrik ederiz.
Arda alkışlamadı.
28 puanlı müthiş bir lig geçirdiniz. Bu ligde size yarışa son iki haftaya kadar ortak olmaya çalıştım.
Evet.
Başa baş gittik fakat en sonunda beni yendiniz, Arda'yı yendiniz ve Sayın Arda'cığım senle olan bütün maçlarını yenilip benden iki tane beraberlik aldığı için bana girdi.
Hı hı.
Bu lig nasıldı? Şampiyonun düşüncelerini alalım.
Abi ligin ilk haftasında herkes berabere kaldı. Dedim burada güzel bir şey olacak. Sonra 3. hafta senle ben kapıştık. Sen beni ben seni, sen beni ben seni. En son hiç ligde olmayan Arda Bey size çelme taktı. Beni lider yaptı. Ne diyeyim? Hiç arada yoktu. Fırlak don gibi çıktı aradan sizi patlattı.
Şunu da söylemek istiyorum. Bu videoda ne yapıyoruz? Oturup Tolga'yı dinlemeyeceğiz. Bu videoda şöyle bir şey var.
Ha evet.
Lig sonunda arkadaşlar şampiyon ikincinin, yani benim kadromdan bir tane oyuncu silecek. Benim ise iki oyuncu koruma hakkım var şu kadroda. Arda'nın hesabından ise iki oyuncu silecek. Arda'nın ise bir koruma hakkı var. Bugün Tolga bizim cezalarımızı çektirmeye geldi.
Yüce adalet senin cezanı verecek.
Arda Bey, ligde 18 maçlık serüvende sadece ve sadece 2 puan alıp ikisinde de 4-1 geriden gelip ikisinde de 4-4 yapıp beni şampiyonluktan edip Sayın Koki FC'yi şampiyon etmekten pişman mısınız?
Evet abi buyur. Evet. Evet.
Arda.
Çok zor bir soru. <chuckles> Pişmanım.
Haram olsun o senden çıkar diyorum kardeşim. Yani sadece bize mi kaldırıyorsun diye sorarlar adama.
Şeyini sadece Hamza Hoca'ya mı kalkıyor?
Çok zoruma gitti. Arda'cığım sen açından lig nasıl geçti? Bir sonraki ligdeki düşüncelerin neler? Ben de bu ligle ilgili eleştirimi yapacağım. Evet.
Bu lig için bizim için kötü başladı.
Teşekkür ederiz Arda'cığım. Şimdi ben sen yeter, 2 puanlık konuşma hakkın var senin.
<chuckles>
Bu yani. Bu lig bitti. Sen başka konuşmaya hakkın yok bu ligde. Arkadaşlar bu lig iğrenç bir lig oldu. Çok kötü bir lig oldu. Niye? Arda erkenden havlu attı. İki kere beraber kaldı. Arda konusunda çok eleştiri yaptınız. Hepsinde %100 haklısınız. Sizlerden bu sadece iki kişinin rekabet ettiği ligden dolayı önce Arda adına sonra da bu ligi kuran kendim adına özür dilerim. Beklentiyi karşılamayan bir lig olduğuna eminim. Siz de bunun farkındasınız. Bunun için yeni ligde farklı çözümlerim var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Farklı kişiler gelsin diyorsunuz. Bahsettiği yani isimler veriliyor ediliyor. Bu bahsettiğiniz isimlerin yarısıyla ben zaten daha önce lig yaptım. Bunu eski takipçilerim bilir. Onlarla da oynadığımızda ben inanılmaz fark attığım için bir sonraki ligi benden gizli yapıp beni çağırmazlar. Yüzlerine karşı da sordum. Beni niye lige çağırmadınız lan dedim. İşte ondan sonra bazıları da zaten lig yapmadık. Örnek veriyorum. Bazı isimler var. Onlar zaten lig yapmaya karşı. Niye? Şimdi bizim ligin en kötüsü şu an Arda. Yani pozisyon açısından. Ama Arda dahi O en büyük YouTuber'lardan iyi oynuyor. Çünkü onlar oyunculuk anlamında değil, oyun içeriği anlamında oynuyorlar. Kimisi bahsettikleriniz konsol oyuncusu, mobille alakası yok. Mobilde bahsettiğiniz kadar iyi değiller. Bakın, yayın açan YouTuber'dan görürsünüz bunu. Çünkü ben YouTuber'ım. Örnek veriyorum. Ben bir sabah bir maç attım 6-0 yendim. Akşam bir maç attım 5-0 yendim. Ben 5 maç yenilip 6. maçı yenip size atabilirim. Akşam da bunu yapabilirim. Ama siz gördüğünüz ne biliyor musunuz? Ben her maçı 5-0 6-0 yeniyorum. Siz bunu görüyorsunuz. Ama aslında asla öyle bir şey değil. Yendikleri maçı attıkları için insanlar size göre iyi oyuncu olabilir. Fakat bazılarını zaten deneyimledik burada, hiç yok. O yüzden de lige farklı insanların alım durumunu bu şekilde es geçeceğim bu sezon. Fakat şöyle bir durum var. Bazı bahsettiğiniz isimler var. Örnek veriyorum. Oyunculuğu iyi, zamanında oynadık. Çok geliyorum. Onunla ilgili konuşayım. PES Sevenler Birliği. Kendisi Mustafa Dizgeli'yle PES Türkiye'yle olan ligimize gelmek istemedi. Söylemişti o dönem. PES Sevenler Birliği o yüzden gelsin falan demeyin. Kendisiyle de şu an görüşmüyoruz yani. Görüşmüyoruz derken bir küslük değil. Piyasada her YouTuber arkadaş olacak diye bir durum da yok. Bunu da söyleyeyim. Sadece aramızda bir muhabbetimiz veya dostluğumuz yok. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Size tek tek bak isim de veriyorum. O yüzden yeni sezonu şu şekilde yapacağız. Pot Edition yapacağız. Yani ligimizi yine bu 3 kişi yapacağız. Arda bir hafta kampa girecek. Kötü oynarsa Arda'yı ligden atacağım. Gerekirse 2 kişi, gerekirse gerçekten başka biriyle gireceğim. Kendisi Arda duyuyorsun beni değil mi?
Duyuyorum abi, duyuyorum.
Ve bir şekilde ben size kaliteli bilgi izleteceğim. Pot Edition sadece pot oyuncularla oynayacağız. Çünkü diyorsunuz ki senin kadron iyi, Arda'nınki kötü. Herkesin eşit olsun. Arda'nınki de aslında bizle eşit ama her hafta oyunu sildiği için kötüye gidiyor. Arda bu sezon hangi oyuncuların silindi kardeşim?
Abi benim Carlos silindi, Cruyff silindi, Messi silindi. Ondan sonra
Kanka overall ver. Messi ne şey Messi mi? Tsubasa Messi mi?
ha, 108 Messi. Ondan sonra 106 105 Carlos.
108 Messi gitti. 106 Cruyff gitti. Suarez gitti. 105 Carlos gitti. Vieira gitti. Bu oyuncuların hepsini düşünün.
Rodri gitti.
O zaten Arda'nın kadrosu. Ama Arda elinde tutamadı. Yeni sezonda bunu yapacağız arkadaşlar. Pot Edition'da cezaları da daha sonra belirleyeceğiz. Tolgacığım, kendimi iyi anlattığımı açıkladım. Artık top sende.
Evet.
İlk benim hesabımdan başlıyorsun. Bir de şunu söyleyeyim. Benim ekibimden diyorsunuz Azim gelsin, Berke gelsin. Onlar şu an kendi işlerinde biraz büyümeye çalışıyorlar. Biraz ilerlemeye çalışıyorlar. Bakın şunu söyleyeyim. Tolga, söz vermiyorum, hakkınızı helal edin. Bunu açıklayayım.
Estağfurullah.
Ben artık örnek veriyorum Berke, Tolga, Arda, Azim, bunların hepsi benim takipçilerimin bölünmüş takipçileri. Yani onların izleyicileri de zaten benim izleyicim. Benim artık içerik üretmek istediğim kişiler benden çok abonesi olan bir YouTuber'la ben içerik çekeyim. Ya da benden farklı kitlesi olanla bir içerik çekeyim. Benim izleyicim Berke'ye gidecek Şimdi şöyle söyleyeyim. Arda'nın videoları 3000 4000 izleniyor. Lig videosu 20.000 izleniyor. Benim videolarım 60.000 70.000 izleniyor. Benim lig videom gene 50.000 izleniyor. Yani Arda'ya 8 kat, 6 kat, 5 kat etki ederken beni yerimde sektiriyor. Çünkü zaten aynı adamlar izliyor. O yüzden ben yeni lige bir isim alırsam PES camiasında zaten şu an şunu söyleyeyim. PES Mobile'de benden farklı kitlesi olan olmadığı için de karşıyım buna. Bak bunu söyleyeyim. Bir de şu lig şöyle ligmiş, içerikmiş hepsi karşılıklı insanların birbirinden prim kasmasıdır. Tolga benden kasar, ben Arda'dan prim kasarım. Okey mi? Olay bu. Ama benim izleyeceğim onlar izliyorsa ya da örnek veriyorum benden az abonesi olan adamlar varsa 200 bin, 150 bin zaten aynı izleyicilerdi. Bu konuda size şunu söyleyeyim. Ha ondan sonra dersiniz ki Emcan Ümidi. Bakın Emcan'la Ümidi konsol oyuncusu. Mobilde oynuyorlar fakat ligde oynamazlar. Oynamak istemezler. Çünkü onların şey alışkanlığı yok. Mobil alışkanlığı. Bakın o kadar iyi değiller. Ben olsam ben de şu an konsolda mesela PES Türkiye ile oynayamam. Ümidi ile oynayamam. Çünkü herkesin profesyonel olduğu bir alan var. E niye gelip adam kendini rezil etmek istesin? Ümit abiyi de çok seviyorum. Emrecan'ı da PES Türkiye'yi de Hasan abi de hepsine selamlar. Bahsettiğim şey şu. Artık farklı şeyler yapmak planladığım için aynı adamlara şey Berke kendi kendine gitsin 300 bin olsun Berke gelsin lige. Gitsin Azim 200 bin olsun gelsin lige. Artık ben kendi takipçilerimi herkese paylaşmaktansa başka insanların takipçileriyle de içerik üretmek istiyorum. O yüzden de bu sadece lig için değil. Bizim ligimiz 3 kişilik. Tolga, Arda, ben. Arda tutunamazsa bakacağız ama Arda tutunursa bu lige başka kimse girmez. Ama farklı YouTuber'larla içeriklerim gelecek. Hepsiyle iletişim halindeyim. O konuda da gönlünüz ferah olsun. Ama ligimiz için bana isim önermekten vazgeçin. Bu da benim son açıklamam diyorum. Çok konuştum. Tolga sendeyiz.
Ne yapıyorduk abi?
Ağzına sağlık abi.
Abi önce koruduğun oyuncuyu söyle.
İşte bize sokacaksın işte. Biz iki oyuncu koruyacağım ben.
Koruduğun oyuncuları söyle.
Sen biriniz bir tanesi diyeceksin.
Ha.
Ne kadar şerefli bir insan olduğuna bakacağız.
Tamam, ben şerefim göstereceğim sana. Sen rahat ol. Sen koruduğun oyuncuyu söyle bana. İlkini söyle sakince.
Kardeşim biz dost muyuz?
Hı. Bilmem.
Biz iki aşık kafaları karışık mıyız?
Ben tekim. Her zaman.
Biz birbirinden tatlı, birbirini seven insanlar.
Bunlar sana yeter mi? Korkuyorsun. Kork. Kork. Geliyorum ben. Acımayacağım sana.
Şey diyormuşum, Van Dijk'ı koruyorum ha.
Sen. Heh.
<laughs>
<chuckles> Neden böyleyim biliyor musun?
Kral ilk koruduğum oyuncu kim biliyor musun?
Ha, söyle hadi.
Birincisi Shevchenko.
Sildireceğim ilk oyunculardan. Tamam.
İkincisinde de çok kararsızım.
Hı hı.
Ben biliyorum kim olduğunu
Chat'ten de yardım isteyeceğim bu konuda. Gullit mi Vieira mı?
Heh, düşündüğüm kişilerdir.
Bir saniye dostlarıma bakayım.
<chuckles>
Bir yere yok.
Abi herkesin kafasında Vieira var.
Vieira var herkesin. Ama Tolga Gullit'e sil. Tolga'nın ama delikanlı biri olduğunu inanıyorum.
Bilemem.
Bir de 20 gün sonra Tolga Maraş'ı gelecek.
Ben
Yüzde içerik çekeceğiz.
<chuckles>
Şerefli olduğuna inanıyorum. Aman abi Schmeichel var ya.
Bombacı Hunes de var.
Aha. Sana söz.
Yine baharlar.
<laughs>
He.
Söyleyemem. Sürpriz. Van Dijk'ını şaka yaptım.
Baba bombacı Hunes var.
Van Dijk.
Schmeichel da var. Lan Philipp Lahm'ın yedeği yok.
Abi sana sildireceğim oyuncuların bir üçünü söyleyeyim mi bak.
He?
Silmek istediğim.
He.
Vieira'yı korursan Hunes, Gullit, Lam. Gullit'i korursan Vieira, Lam, Hunes arası gideceğim. Haberin olsun. Bak sana önceden bu iyiliği yapıyorum. Bak ne kadar karakterli olduğumu gör diye.
Kral o zaman Shevchenko'yu korumayayım mı lan? Forvetim çok.
Ama onu da çıkarırsan o da gider. Ona göre ben onu koruduğun için söylüyorum. Ben kaptayım.
Şeref yoksun ya.
<laughs> Ben kahpeyim. <laughs>
Sen Shevchenko dedin, aklımdan çıkardım onu. Ama yok Shevchenko demezsen bilemem. Oraya yönelimim olur.
Tolgacığım Rummenigge de var yani senin şeyine karışmayayım.
Kardeşim onun bir diğer kartı var diye biliyorum hesabımda.
Ha pardon pardon.
Abin her şeyi düşünüyor kanka. Sen sus aman, sen konuşma.
Pardon ha, pardon sustum.
Hocam çok kararsız.
Puanın kadar konuş.
Tolga yapmaz lan.
Ah, vay be 25.
Tolga şerefli bir adam lan.
Tabii şerefli bir adamız da. Herkes ederine kadar.
Tolga ben sana inanıyorum lan.
Ha.
Shevchenko'yla abi Hunes'i mi koruyayım?
Bak.
Tolga Hunes sildirmek istemiyorum. Çok zoruma gitti şu an. Lam da silinemez oğlum, şerefsiz ya. Lan Van Dijk silsene köpek.
Bana ne Van Dijk'te sen silersin inşallah bir git. Abi bak.
Vieira ile Shevchenko'yu koruyorum. Lütfen üzme beni.
Aa,
Şerefli ol. Maraş'a geleceksin. Evimde yatacaksın.
seçeneği sana sunayım mı?
Sana fare zehri içiririm.
Bak. Ha. Bak seçeneği sana bırakayım mı? Bak karakterimi ortaya koyuyorum. Seçimini sen yapacaksın.
Söyle lan.
Ama en ağır 3 oyuncundan biri.
Tamam.
Haberin olsun. Carlos falan hikaye. Nesta hikaye. Schmeichel hikaye. Hunes 1. Gullit 2. Üçüncüyü söyleyeyim mi sana?
He.
Bak zaten bu iki senin canını yaktı değil mi? Lama mı söylesem Schmeichel mı? Çünkü Schmeichel'ı da çok severim. Ben de sen benim Schmeichel'ımı silmiştin.
Hayır.
Aa, Schmeichel'ımı silmiştin.
<laughs> Hayır.
Tamam.
Hayır.
1 Hunes, 2 Gullit, 3 de Lam olsun lan, hadi acıdım bak. 2 tane ağır darbe. Bu üçünden birini sildireceksin.
Hangisini silmemi silsen daha iyi olur? Benim söylediğimi silecek mi?
Sana bıraktım. Söz veriyorum senin dediğini sileceğim bak. Bu üçünü de ağır koyacak sana.
Abi.
Benim düşüncem
<laughs>
Sağda Carlos atsam nasıl olur?
bombacı.
Beni baga soktu şerefsiz.
Bak ben karakterliğimi koydum mu abi? Şerefli bir şekilde sana seçenek sundum.
Sen ne kadar karakterlisin.
Sen konuşma, sana geleceğim. Sana yok öyle bir şeyler.
Ha,
Abi.
Sen bekle.
adamsın adamsın sen.
Lam'ı da çok beğeniyorum ya.
Çünkü şöyle arkadaşlar.
Abi Tolga abimden yaşlı ol.
Gullit hem uzun boyuyla hem de bir boşluk kollayan kart, oyunun en iyi OOS'lerinden, hatta GFSF her yerde oynuyor. Hunes bombacı bir kart ki geçen ligde bana güzel çaktı. Lam zaten eşi benzeri olmayan bir hücumcu, pike yapan ortacı. Evet Remzi Bey, cevabınızı bekliyorum.
Abi. Bak sana söyleyeyim mi? Sesli düşüneyim mi?
Düşün.
Gullit'i silmiyoruz. Gullit bizim.
Tamam. Lam'la Hunes kaldı.
Abi Hunes bombacı, bombacı sildirmek asla istemiyorum. Çok işime yarıyor. Philipp Lahm da oyunun en iyi sağ beki.
Nasıl ağır koydum. Liderliğimi nasıl zevkini çıkarıyorum.
Abi Allah kahretmesin ya.
Remzi abi üzülmüyorum. Benim 106 Bellingham'ımı sildirdi. 105 Schmeichel'ımı falan hiç acıma yok.
Hunes'i sil lan.
Sen sileceksin. <laughs> Bombacıyı mı siliyorsun cidden?
Niye Hunes dedim biliyor musun?
Neden?
İki sebebi var. Bir, Del Piero Lampard orada oynayabilir.
Peki.
İkinci sebebi ne biliyor musun? Lam 105 ya.
Heh. Hı hı. Ha, kolektif güç.
Belki başka hocayla 106 olur da kolektif güce işe yarar diye.
Ben bilmem. Bombacı Hunes'in yerine Lampard.
Abi ya. Kanka Stoichkov muydu?
<chuckles> Onu da sil yanına, ediyorsun ne diyeyim. Aa, baba 272.
Arda Allah belanı vermesin Arda.
<chuckles>
Efendim abi.
Taş olasın tamam.
Abi Remzi abi onun belasını ben vereceğim. Ona da geleceğiz. Bekle. Ben ona çok hırs yaptım. O son ligde hiçbir şey yokken bana dedi ki senin oyuncunu sildireceğim dedi şampiyona. Beklesin, ona da geliyorum.
Ben bir şey yapmadım kanka.
Arda ekran aç.
<chuckles> Oh be.
Kahrolun.
Çok zevkliymiş lan. Bu arada Koç hepsi taraftarları.
Göreceksin, öbür lig göreceksin. Pot Edition'da göreceksin.
Beklerim.
Merhabalar.
Ulan gay misin? Top musun?
Tolgacığım.
Heh.
Buyur. Abi.
Ardacığım.
Efendim.
Ne haber?
İyi senden.
İyi, ben de. Koruduğun oyuncuyu alabilir miyim önce?
Kanka. Onu
Artık ligde tek duydum sonu koruyorum oldum. <chuckles>
sonu korursam
Oğlum kadrosu ne oldu bu çocuğun ya?
Ben bilmem.
kadro
Evet Arda'cığım.
kanka ben sonu koruyorum ya yine.
Alışık zaten. Tamam.
Heh.
Remzi Bey.
Efendim?
Ben bundan 2 tane sokacağım değil mi?
Uf, iki oyuncu değil mi bir de?
Stoper
Sokma.
Gol.
hattını.
Ay.
<laughs> Sakin.
<coughs> Help me.
Arda'cığım. Remzi abi.
Efendim?
Bak ben şerefli bir adamım. Maraş'a gelecek yüz yüze.
Evet.
Senin delikanlılığına güveniyorum. Sana 3 seçenek, birini sildi, ben de bir tane seçeyim. Gullit, Haaland, Vinicius.
Tolga.
Üçünden birinden bana sus lan, bir isim verir misin abi?
Tolga.
Gullit, Vinicius, Haaland. Üçünden birini bana söyle.
Arda.
Abi.
Yalvar lan köpek.
Abi.
Arkadaşlar bunu diyorum. Remzi abi şampiyonlar.
Abi diğer lig seni şampiyon yapmayan olsun.
Senin ben ama sil lan golütüne bunu, sinirlendim, ligi hatırladım.
Tamam. Bir Gullit. Bir Gullit. Tamam güzel. Arda bir yedeklerini açar mısın? Ben şimdi ona göre bir oyuncu sildirme yapacağım.
Sen misin?
Yok lan, bakacağım sadece salak.
Sanırım Arda'nın forveti kalmadı.
Forvet yok.
Forvetim yok kanka.
Aşağı in.
Rezerve bak. Yüzük Torres'im var.
Gerek yok kardeşim, Allah'ından mı?
Bunu 102 Torres'e muhtaç etmiş.
Abi bir Gullit gitti değil mi?
Evet.
Ben bunu defans zaten yapamadığına inanıyorum. Bir tane de ben forvet söyleyeyim lan. Arda, T annen desem sevinirsin ama demeyeceğim. Vinicius mu Haaland mı? Ya kararsızım ya.
Of.
Ben söyleyeyim mi?
Evlat acısı gibi koyar.
Sen söyleme, sana öyle bir hakkın yok. Üçüncüye hak yok. İkinci tamam, o şampiyonlukta bir yarıştık, ona hak verdim. Arda. <clears throat> Ballon d'Or'da hakkı yenen bir oyuncu var, bilir misin?
Aa, Albertini.
<laughs>
Arda, Ballon d'Or'da bir hak yenen bir oyuncu var, bilir misin? Bak hatta Ballon d'Or alan adamın takımındaki oyuncunun solunda siyahi bir kardeşimiz.
Hale.
Amorim mi?
<laughs> Hale nerede?
Ay 105 Gullit, 105 Vinicius, ananı avradını.
Abi nerede?
Sen ekrana git kardeşim, hadi ya, seri ol ya.
Ha.
Sildir bakayım.
Vinicius mu siliyorum?
Evet ben şu an kaydından izliyorum seni, zevkli zevkli.
<laughs>
Oh. Ne oldu lan? Psikolojim mi bozuldu?
Kimleri siliyor bu arkadaş? Bu kaydı da zaten koyar kimler siliş şekline Berke buraya da sıkıntı yok.
Abi şeyden açayım mı tablet? Ha tamam, belki alıyorum.
Oğlum sen kayıtta var ya.
Biraz zaten sen kaydı almıyor musun?
Ha, alıyorum.
Vinicius Junior 300 maç 69 gol.
Oğlum o 300 maçta 69 gol atmış zaten.
Elveda.
Ne gereği var oyuncunun?
<laughs>
Manyak la. Gol atamamış.
Arda aşağı. Aa, aşağı bile gerek yok. Orada Oliver Kahn'ın altında ha.
Gullit baba.
3 Gullit 400 maç. Abi bu trivela mirvela atıyordu zaten. Bir şeyler yapıyordu bu Gullit'te. İyi oldu. Sil lan.
Albertini Trivela.
Aa, hadi kardeşim.
Kahrolma çocuk, sil sil acımayacak.
Ay!
Ay.
Ne oldu?
<laughs>
Ulan sezon başından beri oyuncu sildin. Ne yüzü?
Silindi mi lan?
Evet evet.
Tamam.
Ben hocam bu ligde hakkımı helal etmeyeyim. Tolgacığım tebrik ederim. Sen hakkına şampiyonluk aldın ama senin başarına gölge düşen Arda'yı da Allah kahretmesin.
Eyvallah abi. Ona en ağır cezayı bu iki oyuncuyla verdiğime inanıyorum abi.
Evet gerçekten Tolga belki de en kaliteli oynadığı ligi oynadı bu sezon. Fakat Arda'nın bu saçma sapan şeyleri buna gölge düşürüyor.
Beni görüyorsunuz değil mi?
Az bir mücadele etse Tolga zaten babalar gibi şampiyon gene olurdu. Çünkü Tolga, şöyle söyleyeyim, ben Tolga'yı iki kere yendim. Tolga beni 3 kere yendi. Doğru mu Tolga?
Evet abi.
Zaten beni benden çok yendiği için Tolga şampiyonluğu hak etmişti. Arda adam ol.
Yine yangınlar, yine ben.
<laughs>
Yine kalsam dur diyemem.
Tolgacığım tekrar tebrik ederiz kardeşim.
Ben de seni tebrik ederim abi. Teşekkür ederim.
Arda.
Efendim abi.
Kardeşim bölgesel amatör lige düştün.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika.
De.
Beni duyuyorsunuz değil mi? 2 puanlık sözümü söyleyeyim de. Bir bakarsınız.
Bu kadar da Remzi abi videoyu bitirebilirsin.
Bir dakika. Bir söz. Bir söz. Bir bakarsınız Arda kuyuda. Bir bakarsınız Arda diğer lig hepinizi.
Bir bakarsın Arda kuyuda, bir bakarsınız Arda kuyuyu yemiş amına. <laughs> Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Arda Ampul.
Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.